Ya başlarım ama bak. Heh. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dünya yok etme oyunu oynayacağız. Bu arada diğer ülkeleri yok edeceğiz. Türkiye'yi koruyacağız. Azerbaycan nerede bilmiyorum. Neyse fazla uzatmadan oyunumuza başlayalım. Şu oyunumuza başlayalım. Ana güneş sistemi. Gezegen şu. Tamam, dünyayı mı seçtik biz şimdi, bu ne? Oğlum bu Mars değil mi lan? Ha. Ana. Buradan gezegen seçebil... Aha dünya. <laughs> Ulan Türkiye nerede? Dur. Türkiye nerede? Ulan Türkiye'yi Türkiye'yi bulamıyorum lan. Türkiye nerede? Oyuna eklemediler mi yoksa? Hah bak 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 bak. Türkiye bak. Türkiye'yi bir işaretleyelim. Şunu çek lan. Dur. Neredeydi ya o? Bir tane silah vardı. Hah şu. Evet. Şimdi. Ben diğer ülkeye bak. Türkiye şurada. Türkiye'yi gideceğiz. Ben bir tane yolladım lan. Kaç tane geldi? Şuraya da yok et abi. Dur lan. Dünyayı temelli yok edeceğim. Dur. Şuradan mıydı? Heh. Lan Türkiye nerede? Türkiye'yi yok ettik. Ulan güneş nerede? Aa güneş orada, dur. Ay dünyaya mı yaklaşıyor? Dur. Şunu alayım. Ya hadi. Ay. Ay. Dur lan. Ya. Oğlum. Dur ya roket. Ha. Ay şimdi. Dünyaya mı çarpıyorsun? Dünya, dünyaya çarpmayın lan. Ama bunlar nereye gidiyor? Hemen vurun şu an. Oğlum bu ayı vurmak zor ya. Güneş olduğu yerden duruyor zaten. Kendi etrafında duruyor, dönüyor. Oğlum.
Aa vurdum vurdum. Aa vurdum. <laughs> Gerizekalı. Dur lan. Ay yok oldu. Aa. Güneş patlaması. Lan. Lan ne oluyor? Dünyayı yaşamını yitirdi. Pardon ben yitirdim. Dünyayı şu an katlettik. Güneş sistemindeki her şeyi katlettik. Allah cezanı vermesin daha. Dur. Ve güneş yok oldu. Lan etrafta güneş yok. Dünya tek mi kaldın lan? Parçalanmış dünya. Git şuradan deli. Meteor. Ne anladım ben bu işten? Dur ay. Dünyaya ay çarpsın. Oğlum be bu ne alaka lan? Oğlum ben ayı yok etmemiş miydim? Oha iki tane. Yok ya ben gezegen. Burada Merkür, Venüs. Dünya seçtik. Bunlar ne lan? Lan kare dünya mı olur oğlum? Neyse Mars. C Ceres ne lan? Jüpiter, Satürn, Uranüs. Satürn'ü çok bilmiyorum gerek. Neptün. Aa bu ne? Neptün gel bakalım. Dur ya güneş sistemi. Oha. Oğlum gezegene bak lan. Korkunç. Korkunç ama renk güzel. Renkleri güzel. Renk değiştiriyor. Güneş değilsin lan sen değil mi? Birazdan sana şey yapacağım da uzaylı göndereceğim. Uzaylı burada değildi. Heh. Bu ne lan öyle karabasan gibi. Bu ne? Yeni gelmiş. Oh shit. Hadi ben gidiyorum, bay bay. Bu gezegeni Lan. Oğlum çok iyi. Bu özellik yoktu herhalde. Yeni eklenmiş olabilir. Bakalım neler var. Oo güneş. Güneşe gideyim mi? <laughs> Korkuyorum. Uzaydan korkuyorum. Uzaya, uzaya çıkmaya yemez yani, anladınız siz. Anladınız. Anladınız. Şerefsiz. Şerefsiz. Ha sen nasıl korkuyorsun ya? Uzaylı hiç misin oğlum sen? Şöyle gördüğünüz gibi. Boş ver, ben güneşe gideceğim. Güneş seni yok etmeye gidiyorum. Gidemiyor mu lan? Görüşürüz. Seni de yok edeceğim. Ya şu parmağımı koparacağım vallahi ya. Hadi gidiyoruz. Güneş. Uzaklaşıyoruz mu? Uzaklaşıyoruz mu lan? Dur lan. Şöyle yukarıya çıkalım. Çıktık. Şu güneşi yok etmem lazım. Ya dur ya oğlum. Ben neden böyle yapıyorum? Dur, bundan nasıl çıkıyorsa. Çarpı varmış. Şöyle dur. Güneş sistemi. Kilitli mi? Bu. Yok edelim ya. Oğlum, e, ya reklamına başlayayım senin. Hadi reklamına başlayayım ya. Hı, ya. Bu ne la? Bu ne ne ne? Bu tır. Aa köpek. Uzaya köpek yollamışlar. Oha. Ne oluyor lan bu etrafındaki korumalarla? Lan zarar gelmedi buna. Abi geldiler abi. Etrafındaki kalkanları yok etsem ne olacak? Ben güneşi yok etmek istiyorum. Ben bunu istemiyorum ya. Ben güneşi yok etmek istiyorum. Tamam video.
Normal ayakkabılara bunu yapamazsınız. Sıradan bir ayakkabı gibi görünüyor ama bunlar çelik burunlu iş ayakkabısı.
Bu video kısa süre sekiz dakikadan bu arada ne kısası ya.
Sadece keskin nesnelere karşı kevlar iç tabanı koruma sağlamakla kalmaz.
Bu tür videoların devamının gelmesi
Aynı zamanda beklemediğiniz bazı özellikler de sunar.
bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız video like atıp kanala abone olabilirsiniz.
Şuna bakın. Geleneksel iş ayakkabılarına kıyasla bu ayakkabıların bağcık sistemi
Motorumuz. Ya reklamına başlayayım ya. İki tane reklam vermezsin ya. Bir anlaştık ben de. Videonun tamamı reklam Ee, bu son bu videodan sonra yorumlara yazın hangi gezegeni parçalayayım. Hangi gezegenin ağzına edeyim. Yorumlara yazın. Güneş açıldı. <laughs> Güneş açıldı. Öldür şunu, gel lan buraya güneş. Şuna bak, içine gireceğim. Oha, içi de korkunç. İçinden geçeceğim güneş senin. Oğlum buna da hiçbir şey olmuyor. Sen ne biçim bir şeysin ya. İçindeyim de neredeyim ben bunun? Oğlum bu içini kapatıyor. Allah cezanı vermesin. Kaç. İçini kapatıyor. Aa, çık. Algas az kalsın geberip gidiyorduk oğlum, buna hiçbir şey olmuyor lan. Dur. Şey deneyeceğim. Neredeydi o? Köpek denemeyeceğim, yok. Şu. Allah'ım bir sürü var burada, bir sürü var. Seni yok edeceğim. Yok edeceğim seni, yaşam kalmayacak. Oğlum video kastı lan. Oha, bir daha bir daha çok güzeldi. <clears throat> Güneşi yok ediyoruz. Çek. Oğlum video kasıyor lan. Video kasıyor. <laughs> Dur. Abi güneşten eser kalmadı ya. Güneşten eser kalmadı ya. Güneş diye bir şey yok. Bu ne? Oğlan kendini yeniliyordun hani. Ha? Hani lan kendini yeniliyordun. Allah canım bunu mu? Güneş yok oldu lan. Ana. Hiçbir yerde güneş yok bak. Ya, güneş bir tane var oğlum, iki tane mi var? Beyinsiz kafam ya. Ee, neredeyim ben? Oğlum çıkalım lan buradan, korkmaya başladım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur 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 dur. Şunu al. Oğlum. Ben şöyle bir dünya alayım abi. Dünya. Ya reklamına başlayayım senin. Vallahi reklamına başlayayım ya. Çocuk tatlıydı bu arada. <laughs> Bir dakika. Türkiye. Türkiye nerede? Türkiye, Türkiye, Türkiye.
Türkiye nerede lan? Of, Türkiye yok herhalde. Oğlum Türkiye'yi de bulmak zor ya. Türkiye nerede? Buralarda olması lazım ya. Oğlum burası en kısa şehir ülke mi? Burası neresi lan? Neyse. Türkiye nerede lan? Şunu Türkiye sandım. Yok Türkiye. Aha buldum buldum buldum. <laughs> Goodbye Türkiye. Goodbye Türkiye. My name is Sadettin Türkiye. Türkiye'yi yok ettik. İstanbul kaldı, tek İstanbul kaldı lan. Dur bu ne? Bu ne işe yarıyor? Bir daha kullanmayalım. <laughs> Aa o ne? Dur. Bomba mı o? Bir dakika. Yok bunu istemiyorum. Bu ne? İlk defa görüyorum. Allah cezanı vermesin. Uzayda böyle şeyler var mıydı lan? Tamam son. Tamam bitti gari, bırak. Şu köpeği kullanalım, köpek. Maşallah. Bir de ben bir koleksiyon yapayım ya, dur. Şuraya kendi yüzümü çizeceğim. Nereden çiziyorduk? Heh bu. Şöyle. Bak denizler gitmeye başladı. Bak denizler dalgalanıyor. Gözlük var sanki gözümde şöyle. Gözlük de yapalım. Çekinmeyelim Allah. Ay. <clears throat> Evet ay da gitti. Oğlum sekiz gözüm mü var benim? Kaç gözüm var lan? Şöyle sekiz kulak da yapayım. Bir tane çenem. Oğlum bunlar ne? Benim yüzüm böyle arkadaşlar. Yüzümü... Bir dakika. Kalkan. Dünyaya kalkan yapalım da. Şöyle ülkeleri de yapalım. İnsanlar geberme, gebermesin. Kalkanlar kullanışlı. Dur şuralara da yapayım. Şu an nerelere kalkan attığımı bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Ne oluyor lan? Aa kalkan kalkanın içine girdi. Dur. Yok edeceğim ben bunları.
Ya ne kadar yavaş şey bunlar ya. Çarpışmaya on, dokuz, sekiz, yedi. Kalkanlardan dolayı bir bok olmuyor. Yo, oluyor. Oluyor, dünyanın içinden geçiyorlar. Yanınıza bir vatandaş daha göndereyim. Aa, yönünü değiştirdi. Aa, ben farklı yere göndermiştim onu. Tüneller açıyorlar. <laughs> Siz ne biçim kalkansınız lan? Meteor. Meteor çarpacak dünyaya. Kalkandan dolayı bir bok olmuyor. Şuraya yapayım. Kalkanını başlatma lan. Aç şuraya. Oraya da kalkan çıkarsa artık. Çıkmadı, tamam. Dur lan. Bir sürü meteor dur. Ay çarptıracağım sana. Al. Al sana ay. Dur ya. Oğlum bunlar neden bir şey olmuyor ya? Dünyayı donduruyorum. Burada erisin, su erisin, insanları su. Aa, ölüyorlar. Gebermeyin. Şöyle kalkanın oldu. Dünya bir mangal partisi. Neden bu kadar? Bu ne? Hadi bakalım dur. Dünyanın içinden geçeceğim böyle. Gel lan buraya. Bu özelliği çok sevdim ha. Bu özellik çok güzel. Ama güneşte değil. Güneşte korkunç. Allah sana, Allah sana dur. Dur dur dur. Dur, güneş nerede lan? Aa, keşke böyle ayı parçalasaydım, dur. Bir dakika. Tekrar. Evet. Aha. Ay da orada dur. Ay lan gel lan buraya ay. Ay. Dünyanın şeyi, uydusu. Ne biçim uydusun? Dön, dönmenden başka bir şey yapmıyorsun. Gerizekalı. Dünyaya bir bokun yok. Şaka yaptım bu arada. <laughs> Nereye gidiyorsun lan? Nereye kaçıyorsun lan? Ha? Ha? Alev topu seni. Ne oldu lan? Dünya, özür dilerim. Yok olursan ol, bana ne? Dur bakalım dünya yok olacak mı? Bir dakika.
Dünyada bir değişiklik görünmüyor. Ay yok oldu. Kaçın. Ay yok oldu. Oğlum ay yok oldu. Dünyada hiçbir şey yok. Ay ay yok oldu. Dünyaya bir bok olmadı. Ne anladım ben bu? Dur. Güneş al. Aa bak güneş. Yaptım güneşe. Aa ne oluyor? Yok mu oluyor? Aa bak yok oluyor. Bak. Senin sorunun güneş mi? Alev. Oğlum ne lan? Dünyadan eser kalmadı. Adamlardan eser kalmadı. Allah cezanı vermesin. Venüs. Yok kardeşim. Bu ne? Bu ne lan? Kare, kare dünyayı merak ettim ha. Dur kare dünyayı açacağım dur.
Kuzenim ilk defa balon şişiriyor.
Kol saati ne alaka? Gerizekalı.
Çok basit.
Allah'ım Allah'ım.
Şişirmek için basılı tutun.
Aa.
Patlamadan önce bırakmalısın.
Yatağın üstündeyim bu arada.
Bu kadar yeter.
Atla lan.
Normal ayakkabılara bunu yapamazsınız. Sıradan bir ayakkabı gibi görünüyor ama bunlar çelik burunlu iş ayakkabısı. Sadece keskin nesnelere karşı Kevlar iç tabanı koruma sağlamakla kalmaz, aynı zamanda beklemediğiniz bazı özellikler de sunar.
Orijinali. Ay.
Şuna bakın.
Hadi neyse ya.
Geleneksel iş ayakkabılarına kıyasla bu ayakkabıların bağcık sistemi kolay bir